Geri manevra parkurunda yapılan hatalardan bahsetmek istiyorum şimdi. Birincisi giriş yaparken alanı ortalamamak. Bu bir sınav kuralı değil, ortalamak zorunda değilsiniz ama ortalayarak girersek sağ ve sola mesafemiz eşit olursa, direksiyonu da düz ve sabit tutarsak geri giderken çok fazla manevra yapmamız gerekmez. Dolayısıyla risk almamış oluruz. Bir diğeri, alana girip aracımızı düzelttikten sonra direksiyonu düz konuma getirmeden manevraya başlamak. Bu da genellikle şöyle oluyor. Aracı düzeltirken sola doğru çeviriyor ve o şekilde bırakıyoruz. Keskin bir solla başladığımız için soldaki çizgiye çok yaklaşıyoruz. Bu da bizi daha manevranın başında paniğe ve hataya sürüklüyor. Burada yapılan hatalardan biri de direksiyonu kurtarma manevrası için getirdiğimiz pozisyonda bırakmak. Örneğin sola doğru yaklaşıyorsak direksiyonu sağa doğru çevirip araç düzeldikten sonra düz konuma getirmiyoruz, sağda bırakıyoruz. Bu kez sağa yaklaşıyoruz. Böyle olunca araç sürekli sağa sola savrulmaya başlıyor. Bir kısır döngüye giriyoruz ki bu da çizgilere değmesek bile kalma sebebi olabilir. O nedenle kurtarma manevrasını aracımız düzelinceye kadar yapıp aracımız düzelince hemen eski düz pozisyonuna getirmemiz gerekiyor. Bu arada sağa yaklaşıyorsak aracın düzelip alana paralel olup olmadığını yine sağ aynadan kontrol edelim. Toplarken hemen sol aynaya baktığımızda yanıltıcı olabiliyor bu da. Yapılan diğer bir hata da sürüş esnasında tek bir noktaya odaklanmak. Mesela sürekli sol çizgiye bakarak gidiyoruz. Sol çizgiye yaklaşmadığımız için bir problem görmüyoruz ama aslında soldan uzaklaşıp sağa yaklaşmış olabiliyoruz. Sınav heyecanıyla fark etmeyebiliyoruz bunu. O yüzden geri manevra sırasında sürekli kontrol edeceğimiz 3 nokta var. Hem sağ ve sol aynalardan çizgiye olan yakınlığımızı, dikiz aynasına bakmayalım bu arada, tam kontrol sağlayamayız. Hem de karşıya bakarak aracın düz, alana paralel olup olmadığını sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Direksiyonu çok keskin ve ani şekilde de çevirmeyelim arkadaşlar. Direksiyonun lastikleri dolayısıyla araca açı verdiğini unutmayalım. Örneğin araç düz giderken siz direksiyonu sert bir şekilde sağa çevirdiğinizde bakın şu açıyı vermiş olursunuz. Buradan kurtarmanız da zorlaşabilir. Bir de şu hata yapılabiliyor bazen. Herhangi bir yöne yaklaştığımızı gördüğümüz halde kurtarma manevrası yapmıyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi sağa doğru yaklaşıyoruz. Çizgi ile araç arasındaki mesafe giderek daralıyorsa çizgiye yaklaşıyoruz demektir. Genellikle arkadaki dubaya kadar kurtarırız diye düşünüyorsunuz. Bir de yanlış bir manevra yaparız diye korkuyorsunuz belki ama Diyelim ki sınav heyecanıyla sağa çevirdiniz ve daha çok yaklaştınız. Hemen aksi yöne çevirip toparlarsınız. Çünkü hiçbir şey yapmazsak zaten lastikler çizgiye değecek. O yüzden direksiyonu toparlamak için son ana kadar beklemeyelim. Buradan toparlayamayabiliriz çünkü. Tabii geri manevra mantığı henüz oturmadığı için bu aşamada bunları düşünerek yapmamız gerekiyor. Bunun için de zamana ve yavaş hareket etmeye ihtiyacımız var. Özellikle parkura yeni eklenen sağdaki geri manevra alanındaysanız aşağı doğru eğim olduğu için freni çok aktif kullanmaya dikkat edelim. Geri manevra mantığını kavrayamıyoruz, geri giderken zorlanıyoruz diyen kursiyerlerimiz için yapmak istedim bu anlatımı. Umarım faydalı olmuştur.